Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Evet, 8 numaralı Efe Ahmet 10 boy kadar gecikti. Tumbul Berksoy, 11 numaralı Tumbul Berksoy 5-6 boy kadar klasta yaklaşık 100 metre kadar geç başlayabildi koşuya değerli yarışseverler. 2 numaralı Mirdar numarayı aldı. 2,5-3 boy kadar fark yaptı. 7 numaralı Devran Şah'ın önünde ilk virajı lider olarak döndü. Dış kulvardan Azad'ın üçüncülüğe gayretleri var. Bir boy kadar geride 12 numaralı Yalın Kılıç Bey, 3 boy kadar geride 1 numaralı Altepecik'ti 5.liğe girdi. 5-6 boy kadar geride 2 numaralı 3 numaralı Oğlum Tuna'nın gayretleri var ve 1400 metre startleri geçildi. 2 numaralı Mirdar bir boy farklı liderliğini 7 numaralı Devran Şah'ın baskısına rağmen koruyor. 2 boy kadar geride 3.lüğe 1 numaralı Altepecik'te girdi. Yarım boy önüne geçti. Yalın Kılıç Bey'in 2 boy kadar geride 5 numaralı Azat, 5-6 boy kadar geride 3 numaralı Oğlum Tuna, bunun 2 boy kadar gerisine 9 numaralı Padok Ağası geldi. 1,5 boy kadar geride 4 numaralı Turnalı Reis dışında 11 numaralı Tumbul Berksoy sırasıyla 800 metre start yerine doğru gidiyoruz. Evet, 2 numaralı Mirdar 2 boy farklı liderliğini 7 numaralı Devran Şah'ın gayretlerine rağmen koruyor. 2,5 boy kadar geride 3.lüğe 12 numaralı Yalın Kılıç Bey girdi. Son 600 metreye doğru gelirken 4.lüğe 3 numaralı Oğlum Tuna'nın gayretleri var. Bariyer dibinde 1 numaralı Altepecikli son 600 geçildi. 2 boy kadar geride 11 numaralı Tumbul Berksoy'un 2 boy kadar geriden 13 numaralı Şahincan'ın gayretleriyle son 600 geçildi. Farkı 4 boy kadar çıkarttı Mirdar. İkincide 3 numaralı Oğlum Tuna girdi ve son viraj dönüldü. Son 400 metreye 3 boy farkla 2 numaralı Mirdar önde geçiyor. 3 numaralı Oğlum Tuna artan bir ivmeyle geldi, farkı 2 boya kadar indirdi. Son 200 metreye hala liderini koruyan Mirdar önde geliyor. 3 numaralı Oğlum Tuna ona en yakın safkan. Son 200 ile 1,5 boy farkla Mirdar önde geçiyor. Oğlum Tuna saldırıyor son 100 metreye doğru. Oğlum Tuna etkili ataklarla geldi. Liderliği alıyor. Yarım boy, bir boy kadar fark yapıyor. Oğlum Tuna içeriden Mirdar tazeliyor ama 3 numaralı Oğlum Tuna aynayı buluyor. 2 numaralı Mirdar ikinci, 8 numaralı Efe Ahmet üçüncü, 13 numaralı Şahincan dördüncü, 11 numaralı Tumbul Berksoy da beşinci oldu. 3 numaralı Oğlum Tuna İsa Akyavuz'la kazandı.